Abi bir müdahalesini yapalım da amcanın. Ondan sonra nereye gideceksek hepsini söyleriz teker teker. Merak etmeyin.
Bir de şey ya, beton şey yerde yalnız.
Öldü, seccadeye gerek yok abi ya. Valla trafiğe haber verdiler mi bilmiyorum ama.
Efendim Osman Gazi Mahallesi, İstiklal Caddesi, Fener Sokak, No 22 Daire 2, 59
Ana caddede set yok. Set olmadığı için araçlar virajdan hızlı geçiyorlar. Bu dün kaza oldu. Bugün yine kaza oldu. Sürekli kaza oluyor burada. Set yapılmasını istiyoruz belediyeden. 15-20 yıldır burada oturuyoruz. Ve ana cadde olarak çalışıyor bütün araçlar buradan.
Yani peki kaç kazaya denk geldiniz abi böyle? Burada sürekli kaza olduğunu söylediniz.
Üçüncü kaza oldu bu. Bir tanesi direği yıktılar. Bir tanesi dün akşam yayaya çarptı yine. Bugün de yine motosiklet yayaya çarptı.
Bir de Allah korusun abi şimdi çocuklar falan da yola çıkma ihtimali.
Ya çocuklar da var. Her şey var ya. Herkes karşıdan karşıya geçiyor burası. Ya süratli geçiyorlar. Hafriyat kamyonları geçiyor. Taksi, ticari servisler geçiyor. Herkes geçiyor buradan ya. Bir önlem alınmasını istiyoruz buraya. Viraj kör nokta burada. Şu ara engelliyor burayı.